Ben şurada mı burayı?
Okulun tabanının altına doğru bir yerden yukarı çıkıyor.
Ama öyle bile olsa açmak lazım.
Arka tarafı tabii açmak lazım da beton.
Burayı bir düzenlemesini yaparız.
Tabii tabii.
Bunun düzenlemesi lazım. Biraz hoş geldin. bin dokuz yüz yetmiş seksen yedi, bin sekiz yüz seksen yedi. Yani temeli meydana çıkarmış, e, tüneli meydana çıkarmış. Yani tünelde ne varsa artık mahzen diyelim. Bu bölge Bartın Lisesi'nin hemen yan tarafı. bin sekiz yüz seksen yedi yılında yapılan bu bina dört katlı bir bina. bin dokuz yüz otuz bir yılında ilk ortaokul, özel ortaokul olarak kullanılan bu bina bin dokuz yüz yetmiş bir yılında maalesef yıkılmış. Yıkıldıktan sonra atıl kalmış bir vaziyetteydi. Ee, ancak temelleri meydandaydı. Şimdi burada bir temel kazısı yapıyoruz. Burada varsa bir mahzeni bulduk. İleri doğru gidebilirsek eğer tünel var mı ona bakılacak. Bunu yaparken de kültür varlıklarıyla beraber yapıyor. Bunun projesi iki bin on iki yılında yaptırılmıştı. Kültür varlıklarıyla ve kültür müdürlüğümüzle ve Anıtlar Kurulu'yla çeşitli yazışmalar yaptık. İki yıldan beri yapılan yazışmalar. E, bunun, bu noktada da inşallah Bartın KUDEP'le de beraber burayı e, gerçekleştireceğiz. E, çünkü onların kontrolünde olacak nihayetinde. Şu anda bu yaptığımız kazıyı müzenin kontrolünde yapıyoruz. Yani e, Kültür Bakanlığımıza bağlı Kültür Müdürlüğümüzün e, Amasra Müzesi e, vasıtasıyla bizim belediyemizin arkeologları ve e, müze arkeologlarıyla beraber burada kazılar yapıyoruz şu an itibariyle. Görmüşsünüzdür. Şu şeyi bulduk.
Bunun için çamurlar çıktı. Çamurları attık. Arkadaşlarımız çalışıyorlar şu an itibariyle. Ee, gidebildiğimiz kadar gitmeye çalışıyoruz. Eğer ileri gidecek bir yer yoksa bu binayla beraber inşallah orayı da e, düzenleyeceğiz. Mahzenden sonra da bu bir rivayettir. Mahzenden sonra da e, bu Ayonikaras Kilisesi'nin içine çıkan, yani kültür evi dediğimiz bizim şu andaki evimizin içine kadar devam eden, yani evden, e, Bodasaki'nin evden çıkıp kiliseye kadar gittiği alan olarak söylenir ama tabi bunu bu kazılarla meydana çıkacak. Ne kadar olabilir bilmiyoruz. E, ama mahzeni ortaya çıkarttık. Hiç orası olmasa bile bu güzel bir eser e, bizim için önem arz ediyor. Bu önem, o önemli olan eseri de meydana çıkaracağız ve buraya ne yapacağız? Eğitim müzesi yapacağız. Öğlen, ha, öğleden sonra yerinde ha, girelim. Müze pek tutamayacağım.
Şu merdivenin altına denk geliyor diyor.
Lan Bartın Lisesi'ne gelin abi.
Merdivenin altına. Büyük ihtimal şurada bir yerde denk kalıyor.